Hiç o durumda bulundunuz mu? İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Sarayı'nda düzenlenen bir hayır galasının tuvaletinde aynanın karşısında durmuş, mükemmel seçilmiş elbisenizi düzeltiyor, kusursuz saçınızı ve göze çarpmayan ama dikkat çekici mücevherlerinizi kontrol ediyorsunuz. Mükemmel görünüyordunuz. Ama salona döndüğünüzde bir şeyler eksik gibiydi. Şampanya masasının yanındaki kadın odadaki en güzel kişi bile değildi. Elbisesi sade, neredeyse mütevazıydı. Ama o güldüğünde konuşmalar duruyordu. Salonu geçerken insanlar ona yol açıyordu. Ve konuştuğunda herkes devlet sırları paylaşıyormuş gibi kulak veriyordu. Onun sahip olduğu da sizde olmayan neydi? Onu, ne kadar mükemmel giyinseniz veya ne kadar özenle hazırlansan da her zaman erişiminizin dışında görünen o dünyaya bağlayan görünmez ip neydi? Size kimsenin söylemediği şey şu. Zengin görünen bir kadın ile zenginlerin saygısını kazanan bir kadın arasındaki fark, banka hesabıyla hiçbir ilgisi yok. Gerçek elitin değerli antika eşyalar gibi koruduğu altı özel alışkanlıkla tamamen ilgili. Bugün kasanın şifresini alacaksınız. Ama önce, odada olmaktan şanslısınız gibi muamele görmekten yorulduysanız ve ana masaya ait olmanız gerektiğini düşünüyorsanız, bu kanala abone olun, bildirim zilini aktive edin ve bu videoya beğeni verin. Çünkü açıkçası henüz abone olmadıysanız ya üst sınıfta doğdunuz ya da gerçek bir tarzla oraya varma şansınızı kaçırıyorsunuz. Karlı Zarafet topluluğu zarafetin miras değil, günlük olarak kazanıldığını anlayan kadınlar içindir. Birinci alışkanlık, hesaplanmış müsait olmama durumunu uygularlar. Çoğu insan başarılı olmanın meşgul olmak anlamına geldiğini düşünür. Elit kadınlar etkili olmanın seçici olmak anlamına geldiğini anlar. Derin bir fark vardır ve bu varlıklarını nasıl yönettikleriyle başlar. Bu dersi İstanbul Üniversitesi'nde öğretmenlik yaptığım dönemde bir fakülte yemeğinde öğrendim. Bir meslektaşım vardı, bölüm başkanlarından temizlik görevlilerine kadar herkesin saygı duyduğu bir kadın. Toplantılar arasında hiç koşmazdı. Hiçbir zaman telaşlı görünmezdi. Bir odaya girdiğinde, gündeminde on yedi şey olduğunu bilsem de, sanki bütün zamanı varmış gibi hareket ederdi. Bir akşam bunu ona sordum. Verdiği cevap her şeyi değiştirdi. Çaresizliğin bir kokusu vardır ve rafine insanlar bunu uzaktan hissedebilir. Zamanınızın değeri yokmuş gibi davrandığınızda, insanlar zamanınıza değeri yokmuş gibi davranır. Başarılı insanların çoğu güne sabah altıdan önce başlar. Sessiz saatleri okumak, egzersiz yapmak, günlük yazmak veya günü planlamak için kullanırlar. Hiçbir zaman koşturmadan, her zaman uyum içinde. Ama işte sırrın içindeki sır, herkese sabah erken kalkışlarından bahsetmezler. Gün doğumu egzersizlerinin fotoğraflarını paylaşmazlar. Disiplinleri özeldir, bu da sakin varlıklarını gizemli kılar. Elit kadınlar nadirliğin değer yarattığını anlar. Her yerde olduğunuzda, herkes için müsait olduğunuzda, her davete hemen yanıt verdiğinizde dikkatiniz için daha iyi bir şeyin rekabet etmediğinin sinyalini verirsiniz. Ama davetleri kabul etmeden önce durakladığınızda, sıradan kahve buluşmaları için bile ajandanızı kontrol etmeniz gerektiğinde, insanların zamanınızı hak etmesi gerektiğinde, Birden varlığınız değerli hale gelir. İkinci alışkanlık, yatırım dilinde ustalaşırlar, asla harcama dilinde değil. Farklı kadınların para hakkında nasıl konuştuğunu dikkatle dinleyin ve görünmez sınıf ayrımını duyacaksınız. Sıradan kadınlar bunu karşılayamam veya bu çok pahalı der. Elit kadınlar, bu mevcut yatırım stratejimle uyumlu değil veya şu anda farklı fırsatları önceliklendiriyorum der. Birçok milyoner kadın için zenginlik Nişantaşı'nda sabah kahvesinden vazgeçerek inşa edilmez. Bunun yerine büyük satın almalarda doğru seçim yapmaya odaklanırlar. Ama gerçek sır sadece parayı nasıl harcadıkları değil, para hakkında nasıl konuştukları. Dil değişikliği her şeyi dönüştürür çünkü sizi koşullarla sınırlı birisi yerine stratejik kararlar alan biri olarak konumlandırır. Keşfettiğim büyüleyici bir şey şu. Zengin kadınlar sadece para değil her şey hakkında yatırım terimleriyle konuşur. İlişkilere yatırım yaparlar, deneyimlere yatırım yaparlar, itibarlarına yatırım yaparlar, bilgiye yatırım yaparlar. Zamanlarını veya enerjilerini asla sadece harcarlar. Elit bir kadın sosyal bir daveti reddettiğinde çok yorgunum veya o elbise için param yok demez. Hafta sonumu bazı kişisel projelerime yatırıyorum veya bu sezon sosyal ajandamla daha niyetliyim der. Aynı sonuç ama çerçeveleme tamamen farklı algılar yaratır. Bütçeniz şu anda sıkışık olsa bile seçenekleri olan biri gibi konuşmak, başkalarının sizi nasıl algıladığında ve daha da önemlisi kendinizi nasıl algıladığınızda psikolojik bir değişim yaratır. Kıtlık yerine bolluk zihniyetiyle karar vermeye başlarsınız ve bu enerji manyetiktir. Ama çoğu insanın kaçırdığı daha derin katman şu, en değerli yatırımların her zaman finansal olmadığını anlıyorlar. Nezaket ve saygı, Emily Post Enstitüsü'nde görgü kurallarının gerçek temeli olarak tartıştığımız üç ilkeden ikisidir. Karakterlerine, itibarlarına, duygusal zekalarına yatırım yaparlar. Bunlar zamanla çoğalan ve alınamayan varlıklardır. Üçüncü alışkanlık, cerrahi hassasiyetle stratejik savunmasızlık uygularlar. Bu belki de en mantık dışı sır. Herkes mükemmel görünmeye çalışırken elit kadınlar stratejik savunmasızlık sanatında ustalaştı. Daha derin bağlantılar kurmak için seçilmiş mücadeleleri ve kusurları tam doğru zamanlarda paylaşırlar ama bunu usta bir heykeltıraş ustalığıyla yaparlar. İstanbul Kongre Merkezi'nde bir iş etkinliğinde başarılı bir girişimci kadının kariyerinin başında yüz bin lira maliyetli önemli bir hata yaptığını paylaştığını hatırlıyorum. Ama bunu nasıl yaptığına dikkat edin. Hatayı tamamen üstlendi, ne öğrendiğini açıkladı ve bunun sonradan daha iyi kararlara nasıl yol açtığını gösterdi. Yarayı değil dersi paylaştı. Bu rastgele aşırı paylaşım değildi. Hesaplanmış otantiklikti. Gerçekten varlıklı kadınlar abartılı olmaktan kaçınır. Tırnakları kısa ve nötr, saçları sağlıklı ve sade, makyajları yumuşak ve klasiktir. Hedef her zaman zahmetsiz görünmektir. Aynı ilke duygusal sunuma da uygulanır. Soğukkanlılıklarını ve onurlarını koruyarak zahmetsizce insani görünürler. Stratejik savunmasızlık işe yarar çünkü onları küçültmeden ulaşılabilir kılar. Ulaşılabilir iken ilham verici kalırlar. Ama işte formül, henüz üstesinden gelmedikleri bir mücadeleyi asla paylaşmazlar. Hala bunun için kan kaybederken savaşı asla göstermezler. Yaraların hikmeye dönüştükten sonra izleri gösterirler.
Elit kadınlar güç olmadan savunmasızlığın sadece zayıflık olduğunu ama savunmasızlık olmadan gücün korkutucu olduğunu anlar. Mükemmel denge manyetizma yaratır. Çünkü insanlar kendilerini koruyacak kadar güçlü ve anlayacak kadar insani biriyle güvende hisseder. Dördüncü alışkanlık, bilgi akışını merkez bankaları para kontrolü yapar gibi kontrol ederler. Elit kadınlar sosyal medyanın çoğu insanın unuttuğu bir şeyi anlar, bilgi güçtür ve nadirlik değer yaratır. Neyi paylaştıkları, ne zaman paylaştıkları ve kiminle paylaştıkları konusunda son derece stratejiktirler. Üst sınıf sosyal medyada nadiren paylaşım yapar ve yaptıklarında başkalarının paylaştıklarıyla rahat olduklarından emin olurlar. Özellikle halka açık platformlarda neyin paylaşıldığı ve nasıl sunulduğu konusunda bilinçlidirler. Şöyle düşünün, biri size hayatı hakkında her şeyi hemen anlatırsa ne olur? Soru sormayı bırakırsınız. Merakınız ölür çünkü keşfedilecek başka bir şey kalmaz. Ama biri ilginç detayları kademeli olarak paylaştığında biraz gizem korur, katmanları yavaşça ortaya çıkarır, meşgul kalmaya devam edersiniz. Elit kadınlar bu psikolojiyi anlar ve ustaca kullanır. Tam bir özet vermeden okudukları ilginç bir kitaptan bahsedebilirler. Her detayı açıklamadan gelecekteki bir projeye referans verirler. Captivating olmak için yeterince paylaşır ama insanları meraklı tutmak için yeterince gizem korurlar. Hafta sonu planları sorulduğunda her aktiviteyi listelemek yerine güzel bir şeyler planlandı diyebilirler. Beşinci alışkanlık, makro etki yaratan mikro incelikler geliştirirler. Çoğu insan büyük dönüşümlere odaklanırken elit kadınlar gerçek etkinin yüksek getirili bir mevduattaki faiz gibi zamanla katlanacak, küçük ve tutarlı iyileştirmelerle inşa edildiğini anlar. Başarılı kadınların çoğu uyku programı tutar ve gün boyunca mümkün olduğunca üretken ve verimli olmak için tutarlı bir yatma saati koruma eğilimindedir. Ama bu felsefe uyku programlarının çok ötesine uzanır. Kahve fincanını nasıl tuttukları, kimse bakmadığında nasıl oturdukları, kesintilere nasıl yanıt verdikleri, konuşmalara nasıl girip çıktıkları konularında kendilerini rafine ederler. Bu mikro davranışlar tek başına önemsiz görünür ama birlikte inkar edilemez bir incelik aurası yaratır. Eski iş yerimdeki belirli bir kadının her zaman nasıl bu kadar cilalı göründüğünü fark ettikten sonra buna dikkat etmeye başladım. Kıyafetleri değildi, güzel olmalarına rağmen. Mücevherleri değildi, zevklice olmasına rağmen. Mekanda nasıl hareket etmesiydi. Geç kalsa bile hiç koşmazdı. Sinirli olsa bile sesini yükseltmezdi. Bu mikro incelikler otomatik hale gelene kadar kendini eğitmişti. Güç nadiren bağırır. Zengin bireyler genellikle sakin bir varlık geliştirir, açık konuşma ve iyi dinleme sanatında ustalaşır. Gününüze sakinleştirici bir nefesle başlayın ve daha yavaş, daha yumuşak ve daha mevcut olmayı pratik edin. Günlük pratikte bunun nasıl göründüğü şu. Basit olanlara bile herhangi bir soruya yanıt vermeden önce iki saniye duraklarlar. Bu düşünceli izlenimi yaratır. Dinlerken çenelerini hafifçe aşağıda tutar, sanki her zaman daha derin bir şey düşünüyormuş gibi.
Doğrulama için çaresiz görünmemek için konuşmaların başında uzun göz temasından kaçınırlar. Altıncı alışkanlık, dikkati en değerli yatırım portföyleri gibi değerlendirirler. İşte son sır ve diğerlerini belirleyicisi olduğu için en güçlü olanı olabilir. Elit kadınlar dikkati sonlu ve değerli kaynak olarak değerlendirir. Zihinsel enerjilerini nereye yönelttiklerinin gerçekliklerini belirlediğini anlar ve zihinsel alanlarını finansal yatırımlarını korudukları kadar şiddetle korurlar. Ultra zenginleri sosyal medyada amaçsızca dolaşırken bulamazsınız. Ekran süresini planlıyor, dikkat dağıtıcı şeylerden kaçıyorlar ve dikkatlerini koruyorlar. Sosyal medyayı engellemek için uygulamalar kullanmayı deneyin ve gezinmeyi okuma, yürüyüş veya günlük yazma ile değiştirin. Ama bu sosyal medyayı sınırlamaktan çok daha derine gidiyor. Konuşmalarını dikkatle seçiyorlar, eğlencelerini kasıtlı olarak seçiyorlar, fiziksel çevrelerini dikkatlerini dağıtmak yerine hedeflerini destekleyecek şekilde düzenliyorlar. Zihinsel berraklığın iyi karar vermenin temeli olduğunu ve iyi kararların olağanüstü bir hayata katlandığını anlıyorlar. Üniversitede öğretmeyi bırakıp tamamen kendi projelerime odaklanmaya başladığımda bu kalıbı fark ettim. En çok hayranlık duyduğum kadınlar, zihinsel alanlarına ne izin verdikleri konusunda inanılmaz seçiciydiler. Kaçış romanları yerine onları zorlayan kitaplar okuyorlardı. Sadece eğlendirecek yerine eğitecek podcast dinliyorlardı. Enerjilerini tüketecek yerine düşüncelerini yükselten insanlarla çevreliyorlardı. Lüks sadece kullanılmaz, bilinir. Varlıklı olanlar dünya görüşlerini genişleten kitaplar okur, biyografi, finansal dergi, sanat tarihi ve zamansız edebiyat. Her gün otuz dakika kasıtlı okuma için alan ayırın. Altı sırrın arkasındaki sır. Etkinin dışarıdan önce içeriden olduğunu anlıyorlar. Bitirmeden önce altı alışkanlığı birbirine bağlayan meta sırrı paylaşayım. Bu uygulamaların her biri işe yarar çünkü bu kadınların başkalarının onları nasıl gördüğünü değiştirmeden önce kendilerini nasıl gördüklerini değiştirir. Dış doğrulamaya bağlı olmayan bir iç değer pusulası geliştiriyorlar. Hesaplanmış müsait olmama uygularken kendi zamanınızı değerlemeye başlarsınız. Yatırım dilinde konuştuğunuzda stratejik düşünmeye başlarsınız. Stratejik savunmasızlık uyguladığınızda duygusal zeka geliştirirsiniz. Bilgi akışını kontrol ettiğinizde kendiniz için daha ilginç hale gelirsiniz. Mikro incellikleri mükemmelleştirdiğinizde öz saygı inşa edersiniz. Dikkatinizi koruduğunuzda zihinsel berraklık yaratırsınız. Dış etki doğal olarak takip eder çünkü insanlar bir şey keşfetmiş gibi görünen kişilere çekilir. Sürekli başkalarının onayını aramak yerine kendi standartlarınızla yaşamaktan gelen sessiz bir güven vardır. Dönüşüm planınız. Size net bir eylem planı vereyim çünkü uygulama olmadan bilgi sadece pahalı eğlencedir. Birinci, hesaplanmış müsait olmama uygulayın. Küçük başlayın, acil olmayan mesajlara yanıt vermeden önce dört saat bekleyin. Boş olduğunuzu bilseniz bile sosyal davetleri kabul etmeden önce ajandanızı kontrol edin. İkinci, harcama dilinizi yatırım diline güncelleyin. Bu hafta her karşılayamam dediğinizde kendinizi gözlemleyin ve bu mevcut önceliklerimle uyumlu değil şeklinde yeniden formüle edin. Üçüncü, stratejik savunmasızlıkta ustalaşın. Zaten üstesinden geldiğiniz bir mücadeleyi paylaşın, yaraya değil derse odaklanın.
Bunu önce düşük riskli konuşmalarda pratik edin. Dördüncü, bilgi akışınızı kontrol edin. Normalde hemen paylaştığınız kişisel bir detay seçin ve onu kademeli olarak açığa çıkarmayı pratik edin. Dinamiği nasıl değiştirdiğini gözlemleyin. Beşinci, bu ay ustalaşacağınız üç mikro incelik seçin. Yanıt vermeden önce iki saniye duraklamak, dinlerken çenenizi hafifçe aşağıda tutmak veya tüm zamanınız varmış gibi ortamlara girmek olabilir. Altıncı, bir dikkat denetimi yapın. Dün zihinsel olarak tükettiğiniz her şeyi listeleyin ve her öğenin sizi hedeflerinize yaklaştırıp uzaklaştırdığını sorun. Sonra buna göre ayarlamalar yapın. Bu altı alışkanlık sizi bir gecede dönüştürmeyecek ama dönüştürecek. Soru işe yarayıp yaramadıkları değil, sonuç görmek için onları yeterince tutarlı çalışıp çalışmayacağınız. Bu sırlar sizinle rezonansa girdiyse aşağıya yorumlarınızda paylaşmanız için meydan okuma cümleniz, zarafet günlük kazanılır. Bunu yorumlara bırakın ve hangi alışkanlığı ilk uygulayacağınızı söyleyin. Her yorumu okuyorum ve kendinizin en etkili versiyonu olma yolculuğunuz hakkında gerçekten meraklıyım. Unutmayın, sadece içerik izlemiyorsunuz. Dönüşümünüze yatırım yapıyorsunuz. Ve bu sevgili kadınım, gerçek sınıfa sahip bir kadının yapacağı tam olarak budur. Bir dahaki sefere kadar kendi hayatınızın standartlarını yükseltmeye devam edin. Çünkü dünya gerçek etkinin saygı talep etmekten değil, en yüksek değerlerinizi yansıtan günlük seçimlerle kazanılacağını anlayan daha fazla kadına ihtiyaç duyuyor. Ve sıradan olanla yetinmeyi reddeden, olağanüstü olan ellerinin altındayken buna katılmaya hazırsanız, Karlı Zarafet topluluğuna hoş geldiniz.